Yukarı Tokyo Garaj incelemelerinden herkese merhaba. Yine enteresan bir konu ve araçla karşınızdayım. Ya bugün olay çok değişik gelişti. Yorumlarınızı okudum. Lexus'u toplarken çok fazla şu yorumu gördüm. Ya Ankara'da bir Volkan Usta var. Onu görmen lazım falan ama bu kimdir bu Volkan Usta bilmiyorum. Sonra Numan Koçak isimli bir arkadaşımızın yorumlarını gördüm. Birkaç sefer yazmış. En sonunda kendisine ulaştım, yazdım. Dedim ki ya kimdir bu Volkan Usta? Bana telefon numarasını attı. Aradım. Dedim usta bu aracın parçalarının sende olduğunu söylüyorlar ki hiç ihtimal vermiyorum. Kafamda vermiyorum. Neyse aradım, ben dedim Ankara'ya atlayıp geliyorum. Gel dedi. Aslında benim onunla bir araya gelme sebebim kendisinde ne parça var bana uyan onlara bakayım de. Sonra dedi ki gel seni benim aracın başına götüreyim. Vallahi ne yalan söyleyeyim merak ettim. Götür dedim. Neyse kendisiyle buluştuk. Şimdi onun aracını inceleyeceğiz ama. Ve burada lafı balla kesiyorum. Hatırlıyorsanız ben birkaç sefer anket yaptım. Lexus ne renk olsun diye. Açık ara mavi. Sizden gelen açık ara maviydi. Ya ben beyaz istiyorum ama siz mavi istiyorsunuz. Alın size mavi Lexus. Anlattığım üzere Volkan Koçak'la beraberiz. Namı diğer Volkan Usta. Teşekkür ediyorum bizi ağırladığın için.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Tam konuyu anlattığım gibi gerçekleşti her şey. Biz sana aslında parça ihtiyacımız olur mu diye geldik.
Evet.
Sen garajı açtın. Bu arada biz o kartları formatladık falan filan, baştan başlayalım çünkü çok yükseldik. Abi aracı bir gördüm. Dedim ki ben bu aracı incelemezsem olmaz. Biz bu arada bayağı bir sohbet ettik. Kendisinden çok değerli bilgiler aldım. VK'yı görünce dedim K ne acaba? Soy ismini sordum. Volkan Koçak. Bize yönlendiren kişi Numan Koçak'la bir alakanız var mı dedim. Abim olur dedi kendisine. <laughs> Vallahi çok şanslı hissettim. Muhteşem bir arabam var.
Teşekkür ederim.
Birazcık senin üzerinden geçelim, değerlendirelim dedim. Bu Kartela'da olan bir renk mi? Önce onu sorayım.
Kartelde bu renk yok. Biz bunu evet kendi formülümüzle kendimiz renk aça aça bu renge getirdik.
Yok değil mi? Bu senin kendi seçtiğin bir renk.
Normalde yok yani böyle bir renk.
Ya çünkü muhtemelen bizim takipçinin, izleyicinin oyladığı mavi de bu diye düşünüyorum. Öyleyse de aşağı belirtin. Bu ya da daha koyu ya da daha açık diye. Görünce bir şey değil mi? Vuruldum ya.
Gerçekten güzel bir renk.
Gerçekten güzel.
Gerçekten başarılı bir renk.
Bak ben hala beyazcıyım. Hala beyazcıyım. Ama şunu görünce ilk defa %50-50 oldum. Bak %30 mavi, %70 kafadayım ben. Ama şu an 50-50'ye getirdi bu beni.
Renk gerçekten cazip ediyor ama insanı yani. Mutlu da ediyor.
Abi aracın maşallah var. Bir kere bu nedir? Lexus mu, Toyota mı?
Bu 99 model Toyota Altezza.
Normalde Toyota Altezza.
Toyota Altezza 99 model, 2011 yılında biz bunu gümrükten satış aldık. Gümrük ihalesinden satış aldık. Malzemeler olmadığı için toplayamadık. Ondan sonra bıraktık aracı zaten. Hiç ellemedik yani. Sene 2014'te falan malzemelerini getirmeye başladık. Bütün malzemelerini tedarik ettik. Ondan sonra karar verdik. Bu arabayı sıfırdan restorasyon yapalım diye. Normal orijinal rengi griydi zaten aracın.
Aracı kendin topladın.
Evet, kendim topladım. Komple soyduk biz bunu. Kasa halinde, iskelet haline getirdik. Ondan sonra iç dış boyamaya başladık. Tırnakları, ekstra kalan parçaları, Farları, tamponları, eksiklerimiz çoktu. Ondan dolayı onları tedarik ettikten sonra komple bir çalışma yaptık bu arabanın üstünde.
Bu ama tabii izleyici bilmiyor. Ben öğrendim ama topladığım birçok Lexus ve Altezza var.
Evet.
Yani bu işin galiba kompedanı sensin bu ülkede.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Parça tedariği konusunda.
Evet.
Senden öğrendiğim üzere bu arada ben 4-5 tane var zannediyordum. Ama 8 ya da 9 tane girmiş galiba ülkeye bugüne kadar.
9 tane var ülkede. İkisi bende, ikisi Adana'da Paşam Garaj'da, Meriç Bey'de. 4.
4 etti.
Bir tane beyazımız var 5.
Beyaz dediğin o da gümrük.
O da gümrük. Gümrük 5. Bir tane Mersin'de bir sütçü arkadaşımız da var.
6.
6. Bir tanesi de var 7.
Bende var 7.
2 tane daha var, onları hiç görmedik.
8 Erenköy'de var biliyorum.
8 oysa 9. o zaman saklanıyor. Onu hiç görmedik. Sadece resmini gördük.
Ama bir tane 9. ülkede olduğunu biliyoruz.
Var. O da sınıf bir araba, güzel bir araba. Hiç oynanmadı. Orijinal geldiği gibi duruyor araç.
Mesela ben 9 olduğunu senden öğrendim. Bugüne kadar hep Türkiye'de 4-5 var diyordum. Sonra birileri yazdı etti. Meğerse 9'muş ki o da çok az zaten.
Evet.
Şimdi sen bunu abi Toyota'dan Lexus'a çevirdin.
Evet.
Ve var mı bir sebebi bunun?
Yok, Lexus'un biz panjurunu ve keskinlik olarak tamponlarını falan daha çok sevdiğimiz için herkes zaten yani Lexus ve Altezza olarak zaten bu modeli tercih ediyorlar.
Bu kasada Altezza ile Lexus versiyon tamponu farklı mı?
Sadece şu anlamda söyleyeyim. Lexus'un bazı serisinde bu sis uzunlamasına oluyor, yanlamasına oluyor. Bir de şu far yıkama olmuyor.
Hı hı.
Biz bunu dola aldığımız için far yıkamalı modele çevirdik bunu.
Mesela benim ikisi de böyle. Sisim böyle, kapaklarım bu şekilde.
Evet, Lexus'un orijinali o.
Hı hı.
Biz de bu şekilde çevirdik. Panjurunu Lexus yaptık.
Hı hı.
Ama arkasını komple Altezza yaptık. İçi de Altezza zaten komple. Jantlarını Lexus'a çevirdik. Daha güzel olduğu için.
Evet, bu jantları ben de beğeniyorum.
Kan metal rengi de.
Hı hı. Peki arkada Altezza ile Lexus'un farkı ne?
Lexus D segment araç olarak Amerika'ya üretilmiş. Lexus'u sadece Amerika ve dünya ülkelerinden bir tane daha vardı. Ya Avustralya'ya verdi ya da Hollanda tarafına üretti diye biliyorum.
Ama fiziki bir farklılığı var mı?
Yok. Sadece donanım olarak farkı var.
Arabanın arkasından bahsediyoruz değil mi?
Arabanın arkasında hiçbir farkı yok. Stoplarına kadar aynı. Sadece önü farklı.
Aynen.
İç olarak da koltukları farklı. Direksiyonunun orta göbeği farklı. Altezza'da Altezza yazıyor. Lexus'ta sadece L işareti var.
Hı. Bu arada bu araçta benim yapmak istediğim çok benzer özellikler var. Mesela bendeki farlar içleri krom. Ben siyah yapmak istiyorum.
Evet.
Sendekiler niye siyah?
Biz bunu bu şekilde aldık. Orijinal olarak.
Hangi modelinde çıkıyor bu?
Bu IS300'ün. IS300.
IS300'de bu şekilde siyah çıkıyor.
Evet.
Yani IS300 alıyorsun hepsi siyah mı yoksa şey mi, seçim ara modellerde çıkıyor.
Siyah. Ara modellerinde çıkmış bu sadece. Hepsinde siyah çıkmamış.
Bence çok güzel.
Biz de görüntü olarak güzel hitap ettiğinden dolayı bu şekilde çevirdik.
Senin stopların da siyah. Onları sen kendin mi yaptın?
Kendim evet. Fümeye çevirdim ben onları.
Ben de aynı kafadayım.
Film yaptım. Sisleri de biz fümeye çevirdik.
Hı hı.
Uyum sağlasın diye ikisi. Bu şekilde eşitledik görüntüsünü. Güzel de bir görüntü oldu yani. <laughs>
Yolda gelirken seninle konuşuyorduk body kit konusunu. Herhalde ön tamponu komple değiştireceğim diye düşündün diye tahmin ediyorum. Sen karşısın öyle şeylere.
Evet. Evet. Orijinalci olduğum için evet bu olaylara karşıyım.
Bu arada Volkan Usta aslında sağlık toparlıyor araçları. Yani bir fabrikanın ürettiği parça varsa onu kullanıyor. Mesela ben daha projeciyim.
Ben mesela body kit takmaya açığım ama sen fabrikası ürettiyse varsın.
Ben karşıyım. <laughs> Fabrikası ürettiyse var. Evet. Spoiler bile mesela fabrikası üretmeseydi takmayacaktım.
Ama güzel spoiler.
Orijinalde var diye taktık onda.
Yani o spoiler'ı ben de takmak isterim.
Evet, çok güzel. Yani orijinal gerçekten başarılı bir spoiler olmuş. Görüntü olarak da güzel.
Öne karlık gelecek.
Evet, önüne karlık getirdik.
Spoiler dediğimiz önekten bahsediyoruz.
O da şurada başlıyor zaten.
Hı hı.
Altından dolanıp gidiyor.
Onu ben çok yakıştırıyorum.
Onu boyattırıp onu takacağız. Sadece bizim bir eksiğimiz o var. Onun haricinde bir eksiğimiz yok.
Ben bu arabayı onu çok yakıştırıyorum. Onu ben de yapacağım. Yanlara koymam diyorsun.
Yok. Ben onları takmıyorum.
Ben koyacağım. <laughs> Ben yanlara koyacağım.
<laughs> Onları biz takmıyoruz.
Çok abartmadan sade ince bir. O da o çizgiyi tamamlasın istiyorum.
Tamamlasın. Evet. Bunu da internette gördüm.
Hı hı.
Bazı sayfaları gezerken gördüm. Gayet de hoşuma gitti. Bu amblemleri sonradan getirdik zaten.
Hı hı.
Sadece bizim Toyota Altezza'larda sağ tarafında yazıyor. Ama Avrupa'daki bütün modellerini bu şekilde yapmışlar. Sol tarafına Lexus, sağ tarafına Altezza yapmışlar. Görüntü olarak da benim çok hoşuma gittiği için ben de bu şekilde çevirdim. Onu da bu şekilde tamamladık. Füme.
Biraz böyle biraz Altezza'da gönlüm var, biraz Lexus'ta var gibi.
Lexus'ta.
İkisi de var gibi kalmış.
<laughs> Kasa olarak zaten aynı. Sadece yürüyenleri farklı bunların. Motorlarına kadar aynı. IS300'lerde 2JZ olarak zaten çıkıyor bu motorlar.
Hı hı.
IS200'lerle ve Altezza'larda 1GFE diye gene sıralı 6 silindir motor var üstünde. 2.0 hacmi var. Orijinal verisi 170 PS.
Hı hı.
Yani 170 beygir çıkıyor. Manuel 6 ileriye çevirdik biz bu aracı.
Bu araç.
Evet.
Şu an 6 ileri bu araç.
Şu anda 6 ileri orijinal Toyota Supra şanzımanı var üstünde.
Peki şey nasıl oldu? Vites aralıkları uzadı.
Çok güzel. Çok güzel. Bindiğiniz zaman zaten göreceksiniz ne demek istediğimi.
Biraz sonra tabii yol testine çıkacağız.
Gerçekten başarılı yani.
Bu arada bir aydınlatma yapayım. Benim şu anda toplamak istediğim aracın aslı Lexus IS200, IS200 diye geçiyor. 6 silindirli 1 GFE motor var üzerinde. Fakat ben projelerimde IS300 olarak yansıtıyorum. Yani bir üst motor versiyonunu. Çünkü biz 2JZ toparlayacağımız için ve IS300'lerde 2JZ motor geldiği için biz projenin adını IS300 koyduk. Aslında benim aracım IS200. Bu da orijinalde IS200 değil mi?
Bu da 200.
Orijinalde IS200 bu da.
Biz
Yani bir GFE motor var bunun üzerinde de. Ve bildiğim kadarıyla bayağı aslında çok güçlü olmasa da seri bir motor diye biliyorum.
çok güçlü bir motor. Çok seri bir motor. Max Speed'i de şu anda eksantrik var bu araçta. Piston çaplarıyla değil.
Ha, standart değil motor.
Motor standart değil. Motorun eksantriklerini değiştirdik. Piston çaplarını değiştirdik. Fakat şöyle pistonlarını falan dışarıdan getirdik. Orijinal buna uyumlu olarak.
Sıkıştırması farklı mı, aynı mı?
Çok farklı. Normal yükselttik sıkıştırmasını.
Yükselttiniz mi sıkıştırmayı?
Atmosferik olarak şu anda gayet güzel, başarılı.
Zaten sesini uzaktan duydum. Daha da detaylı duyacağız biraz sonra. Şimdi arkasındayken sormak istediğim bir soru var. Bende iki takım stop var. Biri yedek geldi. Bir tanesi açık renkli, bir tanesi koyu renkli. Hangisinde koyu renk çıkıyor, hangisinde açık renk çıkıyor?
Şimdi koyu renk modeli 99 ve 2001 arasında çıkıyor.
Koyu renk modeli.
Evet.
Ondan öncesinde açık renk mi?
Açık renk çıkıyor. Bu da açık.
Ha.
Aynı. 99 o da.
Bu açık mı?
Evet. O açık renk, bu koyu renk. Sizdeki stop bundan.
Ha evet. İkisi bende de böyle.
Evet. İkisi böyle.
Biri öyle. Biz takas edelim stopları.
Olur.
<laughs> İkimizin de çözülsün.
<laughs> Olur. Egzozu da orijinal. Değiştirmedik hiçbir şeysi.
Egzoz orijinalinin fabrikasyon mu? Boyut olarak.
Fabrikasyon. Direkt fabrika egzozu.
Allah Allah.
Sesi falan gayet güzel.
Ne yapalım, bir marş basalım mı? Bence basalım ya bir marş. Altı silindirin sesi başka oluyor ya.
Yani standart bir egzoza göre çok havalı değil mi? Şu sönümlemedeki sesin güzelliği. Volkan Usta, sen has Ankaralı mısın?
Evet.
Kesiciden anladım, yemin ederim. <laughs> Bak ne yapalım usta biliyor musun? Hazır bu mavi. Gel şu işi bitirelim biz, anlaşalım seninle. Ben bu arabayı alayım döneyim İstanbul'a. Ne ben yorulayım <laughs> ne sen yorul.
<laughs> Olur.
Bak bitmiş, benim günlük aracım hazır olmuş olsun. Zaten benim takipçi de mavi istiyordu arabayı.
Olur.
Olsun bitsin. Abi maşallah birazcık da yola çıkalım ama çıkmadan şunun bir makinesini görmek istiyorum.
Tamam, gösterelim.
Yani bu sesin duyduğumuz makine neyse. Oğlum şaka maka ustayı video çekiyorum davasına el sıkıştık. Şu işi ciddiye götürsek mi, ne yapsak?
Şöyle açalım.
<laughs> Bundan ben de bir tek bu kalmış mesela bende.
Ya motor gerçekten başarılı motor. Yani o yılda o teknolojiyle yapılmış ama gerçekten güzel bir teknoloji kullanmışlar.
ABS beyni diğer modellerde başka yerde mi?
Hepsinde aynıdır.
Hepsi aynı yerde burada.
Sadece sağ direksiyonlu olanlar da şurada oluyor. Akü de öbür tarafta oluyor. Onun haricinde değişen bir şey yok.
Tabii doğal olarak.
Yani direksiyon pompası da burada duruyor.
Hı hı. Beyin bunun içinde, değil mi?
Beyin onun içinde sabit zaten. Hepsinde aynı yerde duruyor.
Evet, şeyde de benim şey de böyle geldi. AE86'ya koyduğum Beams motor Yamaha kapak dörsün.
4 silindir Yamaha motoru.
Onun da böyle aynı kutusundan vardı.
Evet.
O da böyle geldi. Ama biraz birkaç fotoğraf çekersem bu canlanır benim gözümde nasıl toplayacağım.
Kasa iç tesisatı da sol taraflarda gene buradan çıkıyor. Sağda sadece tek buradan çıkıyor. O da ters olduğu için.
Ama bu araçta öyle bir şey yok zaten. Bu zaten sol direksiyonlu, sol parçalarla toplandı, devam etti.
Yok. Evet. Bu sağydı. Biz bunu sağdan sola çevirdik.
Bu sağdan mı sola döndü?
Tabii. Bunu sağdan sola çevirdim ben. 11 sene yaptım. O 14, 13 sene beklememizin sebebi oydu.
Aa bak bilmiyordum ben bunu.
Sağdan sola çevirmek için biz bunu bekledik. Ve orijinal bir şekilde olsun diye çaba gösterdik yani. Tek sıkıntımız buydu bizim yani. Bunun kasa tesisatı, radyatör tesisatı, ABS tesisatı, her şeysi yani. Şu halısına kadar mesela dışarıdan getirdik onu.
Bir şey diyeceğim. Sen o zaman bunları şey mi, tadilat mı yaptın? O sebeple.
Sadece ikisine yaptık kısa kaldığından dolayı. Yani mevcut olarak yok elimizde.
Ve tabii en merak ettiğim şeylerden bir tanesi yolda. Sonuçta lüks segment bir araç aslında bu.
Evet, D segmenti bir araba.
Bakalım şeyleri nasıl? Tepkileri nasıl? Ses nasıl?
Yürüyen olarak şöyle söyleyeyim. Ben çok hassas olduğum için bu konularda bir arabadan ses geldiği zaman ben binemem ona.
Hı hı.
Yani binmek istemiyorum ona. Hiçbirine ses gelmemesi lazım. Süspansiyon olarak da herhalde bu amortisörleri 15 defa sökmüşüzdür.
Neden?
Sırf bu ölçüye getirebilmek ve konforu yakalamak için. Yani bu arabanın konforunun ölmesini istemedim ben.
Hı. Bu arabada alçaltma var biraz galiba.
Var.
Var değil mi?
Yay getirdim ben buna.
Hı hı.
Kendi orijinal amortisörlerin üstünde biz buna işlem yaptık.
Hı hı.
Ama bunu yaparken de tabii yapıyoruz. Yüksek kalıyor, düşük kalıyor, çok aşağı iniyor. Bunların hepsini değerlendirerek bu şekilde getirmek için bayağı bir işçilik yaptık buna.
Hı hı. Çok tadında olmuş. Her şeyle çok tadında olmuş. Yani o orijinal kanadının olması, Alçaklığı, stopların, farların siyah olması. Birazcık da içine değinelim. İçinde de bir takım değişiklikler yaptın.
Var.
Standart şeyler değil.
Evet.
Standart koltuklar değil. Standart olmayan birçok.
Ekstra işlem uyguladık.
Sen demin koltukları işaret ettin.
Evet.
Koltukların ne farklılığı var? Neden bana koltukları işaret ettin?
Koltukları biz IS300'ün bu. Ön taraflar station wagon'un. Hem airbag'li hem iki tarafı da elektrikli oluyor.
Bunun vagon olan versiyonlarında koltukların yanlarda airbag var.
Evet. İkisi de yani hem yok.
Ama sedanlarda yok mu?
Tek taraflı oluyor sedanlarda. Elektrik kısmı olmuyor. Biz bunu ikisini de elektrikli yaptık. Tabii bunu yaparken kasa tesisatını da aldık. Bozmadık. Yani bir yerden bir yere kablo çekmedik. Herhangi bir yerden bir yere bir şey yapmadık. Tadilat yapmadık. Kendi soketleri vardı. Soketlerle beraber ana tesisatına biz onu bağladık.
İki koltukta mı elektrikli?
Tabii iki koltukta hem elektrikli hem ısıtmalı soğutmalı.
Okey. Okey, tamam.
İkisi de var.
Peki aracın orijinal tesisatı üzerinde o koltuğa göre tesisat ucu var mı?
Evet var. Kendi ucu var.
O zaman ben de koyduğum zaman ben de faydalanabileceğim.
Direkt bağlayabiliyorsunuz. Evet.
Soğutma da var.
Var, soğutma da var. Bu IS300'ün Station Wagon versiyonunda bu koltukları yapmışlar.
Güzel. Sevdim çünkü benim galiba Almanya'da bulduğum koltuklar öyle o koltuklar olabilir. Sana fotoğraflarını göstereyim, o ya da değil dersin bana.
Bakalım ona da.
Koltukları buldum çünkü Almanya'da. Bakayım.
Yarı deri yarı kumaş olarak geçiyor. Kapı döşemeleriyle beraber takım getirmiştik zaten bunları. Normal orijinalde kumaş vardı.
Aa, çok güzel. Ben çok seviyorum kumaş ya. Ben derici değilim biliyor musun?
Evet.
Ben kumaşçıyım.
Bu orta tarafı gayet güzel. Tavan döşemesini kendimiz yaptık zaten.
Alkantara. Güzel olmuş.
Alkantara. Yan direkleri kendimiz yaptık.
Alkantara'nın tek kötü tarafı işte güneş gördüğü zaman renk kalmıyor.
Rengi kalmıyor, evet.
Ne kalite olursa olsun ben daha kalanını görmedim.
Ben de görmedim.
Şu şeyden var mı? Koltuk arası bu kayak takımını geçirmek için o parçadan var mı?
Var.
Benimki yırtılmış mesela.
Var. Var. Ondan da var elimizde.
Ya ben Volkan Usta'dan bayağı parça bulacağım gibi gözüküyor. Öyle olursa da bu proje gerçekten hızlanır. Ya
Şunları sonradan değiştirdik. Bu full serisinde var.
metal olanlar hangi seride var?
O da full donanımlı olan da var. Bunda var önlerde.
Ha evet, bundan.
Evet.
Bende çünkü bir tane bundan var. Ötekini bulamıyorum.
Onun olması lazım bizde. Bununla beraber pedal takımı da zaten eşit oluyor. Spor versiyonuna vites topuzunu bu şekilde yapmış. Pedal takımını da o şekilde yapmış nikelajlı.
Güzel.
Onu da kullanmışlar. O da IS300'de var. Zaten kasaları bunların aynı. Yani Lexus da aynı, Altezza da aynı.
Ben mesela şu anda kadar daha kapı içlerinin neye benzediğini görmedim. Ben de olmadığı için. Yani yurt dışında buldum kapı içlerini. Şeyleri, hoparlör çıkışını görünce şaşırıyorum çünkü gördüğüm bir şey değil daha önce. Bir de sen bana sordun dedin ya, bu arabada parça listesi çıkart dedin ya.
Evet.
Arabayı ben sökmediğim için ne parça ihtiyacım olduğunu bilmiyorum. Topladıkça buluyorum. Biraz da namzeti yolda görelim. Bakalım kullanımı nasıl.
Elektrikli tabii.
Tabii, elektriğimiz var.
Oo.
Basmayacaksan klimayı da açabilirsin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İlk defa kullanacağım.
Bir bin bakalım.
IS300.
Açayım mı klimayı?
Aç aç.
Çıkana kadar açayım hadi, basma.
Spor arabada klima olur mu? Tabii ki olacak. Oh, püfür püfür. Çok rahat ya. Değil sanki 2000 yılının arabası, daha yeni bir araba kullanıyorum.
Evet.
99 dedin değil mi?
99.
Baksana abi. Sohbet edebiliyoruz.
Evet.
Uğultu yok.
Yok, hiçbir şey olmaz. İzolasyonu falan çok güzel.
Bunda J160 şanzıman yok değil mi?
Yok.
W150 dedi.
150. T150 diye geçiyor. Onu sadece şey üretmiş. Supra üretmiş. Ona kapalı herhalde. Sağdan çıkalım. Bunu da deneyeyim.
Peki şaft ne kullanıyorsun bu şanzımanı takarken?
Kendi şaftı.
Kendi şaft direkt oluyor.
Kendi orijinal.
Allah'ım yarabbim, o kadar bozuk yollardan geçiyorum ve o kadar az ses geliyor ki içeriye. Ben çok hasretim böyle şeylere.
Ben işte biz de çok seviyoruz biz de onu.
Yani İstanbul şartlarında çok hasret kalıyorum uğultusuz gürültüsüz arabaya.
Şu ihtişam falan çok güzel mesela. Çok profesyonel çalışmışlar.
Saati mi diyorsun?
Tabii saat çok güzel.
Çok güzel bir saat var.
Benim çok hoşuma gidiyor.
Hop, videoyu balla böldüm. Arkadaşlar bu arada DM46 mağazama yeni ürünlerim geldi. Aşağı linkten girebilirsiniz. Hem böyle yeni sezon cırtlı şapkalarımız, hem de yeni saatlerimiz, hem de birçok model. Sadece iki tane gösterdim ama daha niceleri var. Tabii şeyi merak ediyor insan. Yani biraz da performansı kullandığın zaman verdiği güven nasıl? İyi bir güven veriyor mu sana diye.
Evet.
Yakıt olarak nasıl?
Yakıt olarak şu anda 8,5-9 litre yakıyor.
İdeal.
Biraz zorlarsan 10 litre falan. Daha üstünü biz görmedik. Sadece otobanlarda biraz sert kullanıyoruz.
Yani bence ideal bir yakıt 10 litre, 8 litre böyle bir araç.
8 litre.
6 silindir sonuçta yani.
Evet. Yakıt konusunda piyasaya göre, yani normal araçlara göre güzel bir yakıtı var. 7 litre bile yaktığını biliyorum onun.
Kaç devir çeviriyor?
Ben normalde otobanda 7000-7000 gidebiliyorum bununla. İstersen onu da deneyebiliriz.
7000 gidiyorsun.
Sıfırdan. Tabi 200'lere doğru biraz insanda bir tuhaf oluyor yani.
Ama buna hiç turbo murbo bir şey düşünmüyorsun.
Yok. Çok ısrar ettiler turbo takalım diye. Ben gerek görmedim. Çünkü tatile falan gittim ben bununla. Hiçbir sorun yaşamadım. O yüzden de hiç gerek görmedim. Sürat olarak da zaten tatmin ediyor. Günümüz şartlarıyla zaten fazla basamıyoruz artık. Ben mesela normal hayatta 1-3-5 yapıyorum bunu hep. 2 ile 4 yok.
Kullanmıyorum yani hiç.
Şanzıman oranından dolayı mı?
Evet, hemen gidiyor. Bir de şimdi şöyle bir şey var bu arabada. Motorun acaba devriyle alakalı mı onu da çözemedim de. Sert gidersen bayağı uzun yol gidiyorsun. Nazik gidersen de 60'ta giderken bile 6. viteste yürüyor araba. Yıkılmıyor yani hiç. Normal araba silkeler ya mesela vites düşür diye.
Evet.
Ben 6'ya takıyorum, 40'ta falan 6. viteste gidiyorum bu arabayla. Direkt topluyor gidiyor, evet.
Yığılmıyor. Demin 2'de fark ettim ben onu. Çok yavaş gidiyorduk yokuş yukarı giderken 2'de. Aa dedim şey yapmıyor. Motor yığılmıyor. Yani
Şanzıman götürüyor yani motoru. Ben iyice düş, 6'ya at, deneyebilirsin. Frene bas mesela, iyice 30'a kadar git. Kendi gidiyor.
şu an 62.000 devirdeyiz zaten.
Bak hiç yığılma yok. Direkt toplayıp alıp götürüyor.
Evet. Evet, belli şey.
Bunun tercihini güzel yaptı. Kapatayım mesela, çek 3'e, uzat. Bak VVT'nin sesini duy. Bas. Bak değişiyor. Girdi şimdi. Çıldırmaya başladı. Hala gidebilirsin. Git git git. Hala gidebilirsin yani. Emek çok. Güzel zaman harcadı. Güzel de emek harcandı ama karşılığını aldık. Güzel oldu. Mutluyuz.
Yo, araç çok değerli toplu, çok güzel olmuş.
Evet.
Yani proje yapmıyor olsam, bu araçtan almak istesem gelir alırım. Yani kendi aracını kendi yapan biri olmasam almak isteyeceğim bir otomobil olur.
Evet. Ben de sevdiğim arkadaşımdı yani sonuçta. Dedim yurt dışına gidiyorum ben, biliyorsun.
Evet.
Benim evim orada. Ben oraya yerleşiyorum.
Temelli gidiyorsun ha.
Temel yurt dışına gidiyorum. Orada dedim güzel bir garaj açacağız. Bunu da dedim yani sahip çıkacak birine gitmesini istiyorum dedim. Çünkü emeğim çok. Yani vermek istemiyorum dedim. O da dedi ki o zaman araba benim olsun. Bana ver arabayı.
Kime veriyorsun?
Çocukluk arkadaşım.
Çok güzel.
Ben dedi senin dedi emeğine dedi sahip çıkarım. Dedim bak ben bu zamana kadar bunu çok dedim büyük emekler ve zamanlar harcayarak dedim bu hale getirdim. Değerini bileceksen dedim al. Yoksa dedim dursun bak burada. Tamam dedi, ben bakacağım dedi. <laughs> Ondan sonra da arabayı ona devrettik.
İyi, çok güzel olmuş.
Şimdi aracın yeni sahibi o.
Şu an oldu mu, olacak mı?
Oldu. Yeni sahibi oldu.
Güzel, keyifli. Şey güzel. Devirlenmesi, devir sesi falan bunlar güzel.
Evet.
Ama o 6 silindir tiz sesi beni benden aldı, güzel.
Değil mi? Muhteşem.
Yani bunun kendi 1G motoru da keyif veriyormuş insana. Onu anladım.
Normalde bunun turbolusuna da bindim ben 1G'nin kendi orijinal turbosuna. Yani bu motoru turbolamışlar. Motor gayet başarılı ve gayet güzeldi. 400 beygir. Yani kendisi 400 beygir dedi arabasına. Gerçekten 400 beygir hissiyatı vardı arabada. Beni mutlu etmişti yani. Küçük bir turbosu vardı. 0.8 1.1 arası basıyorlar.
Sağda çok oturmuş muydun bu arabada?
Yok. <laughs> İlk defa oturuyorum.
Belli. Demin ileride keskin viraj var demenden anladım.
Evet. <laughs> Ya bir de biz şimdi yarış motoruna çok biniyoruz.
<laughs>
Onun da etkisi var.
Valla neye nasip neye kısmet, çok keyifli oldu ya.
Evet. Evet abi, iyi oldu ya. Biz de seni tanıdık valla.
Ya bugün hiç şey yoktu. Aklımızda böyle bir araç çekmek yoktu.
Hmm.
Ama işte seninle parça konuşalım derken arabana hayran kaldık.
Evet.
Tekrar emeklerine sağlık.
Allah razı olsun abi.
Hem bizi misafir ettiğin için, aracını kullandırdığın için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Kardeşime de kazasız belasız nasip olsun, hayırlı olsun ona da.
Amin. Güle güle binsin.